2017'de kalp yetmezliğinden 75 yaşında hayata veda etti. Çevirileriyle birlikte sanırım yüzü aşkın eseri var. Bir romanı, bir öykü kitabı var ama birçok deneme kitabı var. Sadece Türkiye'de değil, Almanya'da, Avusturya'da ve birçok ülkede önemli devlet nişanlarıyla ödüllendirilmiş bir yazar Ahmet Cemal. Ahmet Cemal özellikle Türkiye'de aydın sorumluluğu, sanat, estetik, sanatçı, tiyatro, sinema, edebiyat, yazma uğraşları üzerine çok fazla yazı yazmış bir yazarımız idi. Bugün size onun Lanetlenmiş Ağustos Böcekleri adlı deneme kitabından söz etmek istiyorum. Bu kitapta neler var derseniz aslında bu kitapta birçok konu var. Ama her konuya yaklaşımı sıradan bir edebiyatçı ya da sıradan bir yazar gibi değil. Her yaklaştığı konuya aydın sorumluluğunu üstlenerek yaklaşan bir yazardan bahsediyoruz. Bu yazarın önemli özelliklerinden bir tanesi de dili çok iyi kullanması ve belki de bundan da önemli olan şey yıllardır tutarlı çizgisinden asla taviz vermemesi. Bu kitapta hem yazma konusunda hem mitoloji hem sinema hem tiyatro, deneme, çeviri, okuma alışkanlığı, kitap okumak hepsine dair yazılar var. Yaklaşık 400 sayfalık bu deneme kitabında gerçekten de hemen her konuya dair bir yazı bulabiliyorsunuz. Sevgiden, sevgisizlikten tutun, Ağustos Böcekleri kitabının adında da geçiyor. Ağustos böceklerinden tutun tarihe kadar, denize kadar, tatil beldelerine kadar, tiyatroya, sinemaya, edebiyata her şey ama her şey var. Ama her şeye bir bakış açısı var ki biz ona Ahmet Cemal'in gözlüğü diyelim. O gözlükten sadece ve sadece aydın kimselerin bakabildiği bir açıdan bakıp, görüp, değerlendirip öyle yazıyor. Onun için ben size Ahmet Cemal'in herhangi bir deneme kitabını okumanızı öneriyorum. Ama elinizde Ahmet Cemal'le ilgili hiçbir eser yoksa o zaman Lanetlenmiş Ağustos Böceklerini okumanızı öneriyorum. Tiyatro kitapları da var, romanı da var. Kıyıda Yaşamak romanı da güzeldir. Onu da okuyabilirsiniz. Bir de öykü kitabı var. Ve Ahmet Cemal'i belki hiçbir kitabı yoksa bile kitaplığınızda bulunan Çeviri kitaplara bir bakın bakalım kaç tanesini Ahmet Cemal çevirmiş. Ahmet Cemal özellikle çeviri alanında çok usta, çok yetkin bir yazardı. Onun için Ahmet Cemal'e kitaplığınızda bir yer ayırmanız kitaplığınıza aynı zamanda değer katacaktır. Bu kitabı da keyifle okuyacağınızı düşünüyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.